Şu an eski halindeyim. Denemek isteyenler varsa da o metodu deneyebilir. Biraz daha komplike. Şimdi karakterimde tabii ki bana ne lazım? Karakter health diye bir şey lazım. Hemen şöyle sağ click, create C sharp script karakter health açtım. Aslında bunu karakter health diye açmasaydım daha iyi olurdu. Çünkü health'ı belki ben ee, N P C'ye falan da koymak istiyorum. O yüzden health diye açalım. Karakter health dursun şimdilik öyle. Silmeye gerek yok zaten, bir sorun olmaz. Mesela bu health'ı yani şeye de koymak istiyor olabilirim, hani bir e, ağaca, bir şeye. Belli olmaz. Belki de istemem. Onu göreceğiz. Şuraya health'ı açtım. Aa, bu prefab olduğu için prefab'lerden gelip şöyle açmam gerekiyor. Şimdi böyle hop buraya koydum. Güzel, mis gibi bir health script'im oldu. Şimdi ne istiyorum? Mesela health, canla ilgili ne olabilir? Ee, bu işte hata almak bu işin bir parçası. Şimdi buraya bir can değeri girmem lazım, değil mi? Mesela public ne yapalım? Int bir iki üç dört beş altı int ne yapalım? Health. Açtım. Ne, hop geldi buraya. Health'ım kaç olsun? yüz. Tamam. Başka neye ihtiyacım olabilir benim burada? Mesela health'ı düşüren bir şey. Mesela public void take damage. Ne diyeyim? Yok. Ee, deal de yok deal damage, take damage yapalım. Take damage int damage. Çünkü bize damage de vuracak, değil mi? Ben burada ne yapacağım? Mesela diyeceğim ki benim health'ım şu an nedir? Health eksi damage. Yani ne demek bu? Benim canım şu anki canımın damage'den azaltılmış hali. Bunu böyle yazabilirsiniz. Veya direkt şöyle de yazabilirsiniz. Bu da şu demek, e, damage'i işte health'ımdan çıkar gibi. Ondan sonra şimdi damage'i almayı yazdık. Çok basit bu bu arada. Bir de ne yazalım? Private void Private void mi? Evet, private void check if we dead. Bu ne yapacak mesela? If diyecek ki benim canım sıfır ya da sıfır, sıfırdan küçükse Şöyle yazalım. Debug'da. Bir log verelim. We are dead. Hatta kimin dead olduğunu da şöyle öğrenelim. Game object ay game object name. You are die. Aynen. Aynen bak şöyle. You are die. Tamam. Ne yapacağız? Damage aldıktan sonra check if we dead. Okey, şimdi benim bir şekilde you are die kısmını çalıştırmam lazım. Şöyle boşlukta bırakayım. Tamam. Şimdi e, melee attack olayımız. Bu arada benim bu e, sprite'ın atağını almamışım ben. Nereden bulacağız acaba? Hatırlayan var mı bunu nereden aldığımızı? Villager Sprite Sheet Free Pack. Dur bakayım, geçmişten bakayım. Discord'da pinli mi? Okey. Aa, ben bunu indirmiştim. Ota biz bunu bulamıyoruz falan dediniz. Acaba no thanks take me to the free download kısmını mı bulamadınız? Tamam, şöyle gelelim. Tamam, ben buldum. Şöyle açalım. Tamam. Woodcutter. Neler varmış? Ataklarımız var burada. Tırmanma var. Bayağı da küçükmüş ha. Niye yan ekranda açıyor? Bu da güzel. Bu direkt ağaç kesme var bunda, değil mi? Bu ne? En güzeli bu galiba.
Bir en iyisi. Bunu aldım. Hop, çektim aldım. Hemen açıp bakayım. Yanlış aldım. Ha, doğru almışım. Tamam. Diğer sprite'larıma bakayım. Neymiş? Pixel per unity yirmi yapmışım. Birden fazla sprite olduğu için multiple yapıyorum. Ee, pixel art olduğu için filtre kullanmıyorum ki daha güzel gözüksün. Sonra sprite editörü açıyorum. Bu değil mi bizimki? Aynen. Slice diyorum. Slice. Hemen kontrol ediyorum. Tıkladığım zaman hepsi zaten otomatik olarak kesilmiş oluyor. Tamam, şimdi bunu animasyona çevirelim. Buradan apply diyorum ve bitti. Şimdi bu animasyonlarıma yenilerini ekleyeceğim. Nasıl ekliyordum? Player'a geliyordum. Animatörü açıyorum. Pardon, animation'ı açıyorum. Burada olanlarımız var. Idle. Bak buradan bakabiliyorsun. Jumping. Tek frame zaten. Running. Ne yapıyorum hemen? Buraya create new clip. Ee, benim animasyon klasörüm var mı? Varmış. Atak. Attım. Şimdi atak animasyonumu açtım. Oraya da kaydettim. İleride bulabilirim. Project'ime geldim. Atağı böyle hop, diblop, bum. Ha, bunun bir yöntemi vardı ya.
Çık çık lan çık.
Şöyle alalım.
Çık.
Gorki alttan tire beş iki aydır abone olmuş. Teşekkür ederim aboneliğin için. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim. Olmadı elle koyarız teker teker. Bayağı çılgın bir <laughs> Bayağı çılgın bir saldıran bir Lumberjack'imiz oldu elimizde. Birazcık şöyle aralarını açalım. Frame'lere bölelim şunları birazcık. sıfır sekiz, sıfır altı, sıfır dört, sıfır iki, iki, dört, altı, sekiz, on. Mesela gene çok hızlı ya. Bu nasıl? Bu nasıl? Sizce de hızlı, bu da hızlı lan sanki. Bu da biraz op. Ayakları niye oynuyor? Ay, animasyon öyle galiba bu arada.
Ay yanlış yaptım. Abi animasyon öyle ve şu an fark ettim ki inanılmaz çirkin olacak. Neyse. Atak. Şurada evet. Bayağı gerilen bir atak olmuş bu yalnız. Yo, ayakları bu kadar abi şeyin, sprite'ın. Ayakkabı yerine patates. Başka ne atak vardı ya? Çok oynuyor. Beğenmedim bunu. Allah'ım daha küçük bir şey olamaz mıydı acaba? Bir karakter. Bu daha mı iyi? Buna bakalım hemen. Bunu da böyle alalım. Gel bakalım. Nerede, nereye koydum ben onu? Atak üç, hemen eski ayarlarımı tekrar yapalım. yirmi, multiple, sprite editor aç. Slice'la, slice, apply. No filter. Hatta mipmap de açalım, biraz daha güzel gözüksün. Hı. Şimdi tekrar, şimdi bu da bir de buna bakalım. Sildim. Gidin bakalım buradan. Atak iki. Değil mi bu? Aynen. Boom, açtım. Açamadım. Gene aynı şeyi yaptım çünkü. Hepsini seçtim shift'le attım. Sonra hepsini seçtim. Aralarını açtım. <laughs> Bunun bence animasyonunda şu bozuyor. Şunu bir çıkartalım. Şu frame'i. Tamam. Aa, bu nasıl bir animasyon ya? Çok çirkin.
Tamam, bu kadar uğraştırmaması lazımdı bizi. Neyse. Bunu beğendiniz mi? Yavaşlatsam... Abi o zaman da çok yavaş olacak. Dur şöyle yapacağım. Bu bildiğin yürürken de vurma oldu yalnız ha. Bakalım öyle güzel bir sweet nokta bulalım. Ha, yeterli gibi. Çok uzun oldu. Şöyle yapalım. Değil mi? Dans ederken balta sallıyor gibi animasyon. Ya o kadarını vermişler bize. Ne yapalım? Tamam. Ha, ilk frame'i sona ekledim bir de bir tane. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha feeling verelim. Hocam siz şuradan bir çıkın bakayım. Nasıl yapalım? Şunu alalım. Biraz da vuruş hissi yaratalım Cyberpunk'taki gibi. Gördün mü? Efekt diye bir dosya vermiş. Bu nedir? Steam Man. Nasıl vuruş hissi var abi? Cyberpunk'taki Melee'den başarılı gibi duruyor. Bakalım bu karakter yürürken animat yani atak yaptığında nasıl çirkin gözükecek? Hadi bakalım. Tamam, şimdi atağımız var. Şimdi animatörümüze gelelim. Herhangi bir state'te Ee, geçebilir. Fakat şunları sıfırlayalım. Geçiş zamanı yok. Fakat ve fakat condition'a is jumping false. Zıplamasını istemiyoruz çünkü. Buraya hemen yapalım. Ne yazalım? Attacking. Zıplarken daha kötü olabilir. Attacking. Aa, şimdi çok basit olarak bir health script'im var. Şimdi bunu gördüğün gibi hiçbir yere referansı yok. Ee, istediğim şeye koyabilirim şu an baktığım zaman. Çok basit bu arada. Kesin ekstra bir şey çıkacak. Şimdi ne yapıyordu? Damage'i alıyor, çağırıyorum. Ne diyor? Health'ımdan damage'i düş, ölü müyüm bak. Bu tamam. Tabii bir U I kullanacağımız zaman ileride health bar falan, bu damage'i yani böyle saçma sapan eksiye düşmemesi lazım. Onu da nasıl yapabilirsin mesela? Şuradan health garanti olsun diye eşittir sıfır. Zaten sıfır ya da sıfırdan büyükse sıfır direkt. Yani health'ı sıfırlamak için yaptım. Tamam. E, iş bulma konusunda zorluk çekmezsin. Türkiye'de zaten şu an bile en az otuz firma, yirmi sekiz firma game developer arıyor. Soldan sağa geldi. Yok canım ya, bu şey oldu oğlum, her şey F P S arttı bunu böyle çevirince. Ayıp ediyorsun.